Nefis bir çarşamba gününden hepinize merhaba. 12. çarşamba buluşmamızın konusu rezil olmak. Nedir rezil olmak? Hangi durumlarda rezil olduğumuza karar veririz? Bunun kıstası nedir? Neye göre karar veririz yani rezil olduğumuza? Eteğin altından bir kaçmış çorap mı yoksa bunun görülmesi mi rezil olmaktır? Bir fermuarın açık kalması mı, bunun fark edilmiş olması mı rezil olmak anlamına gelir? İflas etmek mi, bunun duyulmuş olması mı? Düz yolda yürürken yere kapaklanmak mı, bunun diğerleri tarafından görülüp alay edilmesi, gülünmesi mi? Yasak bir ilişkinin varlığı mı, bunun duyulmuş olması mı rezillik anlamına gelir? Geniş bir yelpaze. Bugün akşam Bülent Hoca rezil olmak konusunu bizlere anlatacak. Sonrasında ben aynı konunun EFT çalışmasını yaptırıyor olacağım ve bitişte de sevgili Gül'ün kadife gibi sesinden çok nefis bir meditasyon dinliyor olacağız. Akşam 19.30'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.